Kefal biliyorsunuz dişsiz bir balık. O yüzden ekmeği daha çabuk alması ve avcı olması açısından bir büyüğümden öğrendim. Bu yöntemi kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ekmeğin dış kabuğunu aldım. İç kabuğu duruyor. Taze ekmek. Şimdi buna ekmeği takacağız. Küçük parça halinde. İğnelerim arkadaşlar dokuz numara. Şöyle göstereyim. Küçük bir iğne. Altlı üstü geçiriyorum arkadaşlar. Hop, bir alttan bir de üstten. Gördüğünüz gibi bu şekilde geçirerek ekmeğimi takıyorum. Biraz sıcağa kaldım ama yani aslında erken gelmek lazım da işte biz telefon kapanmış. Hatta şu an telefon şarjı çok az. Çekim yapıyorum ama inşallah bir sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar, şimdi çift her çifte iki tane çektim şimdi. Şimdi biraz balıklar videodan <laughs> korkuyor anlaşılan. Evet arkadaşlar, bir tane aldık. Hoppala. Gördüğünüz gibi görüyorsunuz umarım. Tamam. Göründüğüne göre sıkıntı yok. Hep küçük. Birazcık büyükleri gerekiyor bize. Biz bunu buraya atıyoruz. Oradan istediği yere gitsin.
Arkadaşlar bir tane daha. Hep yavru. Yani.